Kaza Gümeli Bölüklü Karatepe Yayla yolu arasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bölüklü Yaylası'ndan Gümeli merkezine seyreden Şener D idaresindeki otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak yaklaşık seksen metre şarampole devrildi.
Daha var mı arkada biri? El ele atın abi. Abi el ele verin. Şunu al abi. Ver abi.
Kazada otomobil sürücüsü Şener D ile yanındaki Nurcan D ve Tolga D yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık, itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan müdahalenin ardından ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Müsaade edin. Hangi damar yolu var mıydı?
Pembe aktif
Artıyor abi ama.
Pembe aktif beni açtı.
Tamam.
Diğer kolunda e, kemik tutuyor.
Şimdi ambulansa yol versin.
İtfaiyeci de geriden müsait yerler.
Oradan gelirim.
Müsait yer orada.
Geçmiş olsun.
Bak.
Şener
Abi iki kişi yanına.